Ee, mesela canım bir şey çekince istiyorum.
Peki her zaman olabiliyor mu?
Hayır.
Ya bütçe dahilinde olduğu için mi, yoksa annen mesela diyor mu ki sana hayır bunu, bunu dün yedin bugün bundan yiyeceksin. Böyle mi diyor, yoksa daha çok başka tercihler yüzünden?
Ee, böyle demiyor. İstediğim her şeyi bana alıyor.
Alıyor. Güzel. Sizler için de aynı şey geçer mi Elifciğim?
Yapıyor.
Benimki bazen oluyor.
Bazen oluyor. Mesela.
Benim
Ama odanızın bir şeyini değiştirmek istiyorsunuz falan, bunlara izin veriyorlar. Yatakların yerini değiştirmek istiyorsunuz. Masanın yerini değiştirmek. Bunları e, söylediğinizde kabul ediyorlar mı?
Evet.
Evet.
Biz zaten
Ediyorlar.
Evet.
biz zaten e, ailece karar veriyoruz.
Nasıl, biraz anlat. Böyle bayağı oylama mı yapıyorsunuz masa etrafında oturup?
Yok. Mesela e, böyle dursun diye e, en çok kişi böyle dursun diye kişi, seçen kişiler yani.
Dediği zaman öyle oluyor.
Evet öyle var.
Bizim de böyle bazen şey, e, anneme diyorum ki şu odamızın yerini değiştirelim diyoruz. O da değiştiriyor.
Değiştiriyorlar. Miraç sizde?
Bizim odayı değiştirirken annemle babamla soruyoruz. Annemle babam da fikirlerini soruyor bize. Biz de öyle değiştiriyoruz.
Peki her zaman aynı fikirde oluyor musunuz yoksa ikna etmeye çalışıyor musunuz?
Her zaman aynı fikirde oluyoruz.
Oluyorsunuz. Peki Asmin, sizde nasıl durumlar?
Annem mesela her hafta her hafta bana bir tane elbise alıyor. Yani fazladan almıyor ve ihtiyacım olmadığında ihtiyacım olan şeyleri alıyor. İstekleri bazenleri.
Evet, bazen.
Evet.
Şey bizim evde bir yere taşınmak için annem ve babam karar veriyorlar. Anne, annem ve babamızın kararlarına uyuyoruz işte.
Oyuncak seçimlerinde, oyun seçimlerinde siz kendi istediğiniz şekilde karar alabiliyor musunuz?
Evet, bazen e, kardeşlerimle beraber annemize babamıza söylüyoruz. E, şuraya koyalım, tamam diyorlar.
Öğretmenleriniz de öyle. Yani sizi de dinliyorlar mı? Okulda mesela nasıl geçiyor?
Okulda bizi dinliyorlar ama şey, fikirlerimizi şey yapıyorlar. Dersin şeylerini yapıyorlar.
Dersin değerlendirmesi. Ama mesela pencerelerin kenarını boyayalım veya bahçeye bir tane kedi geldi onu besleyelim mi?
Evet.
Bu tip şeyleri okulda size sorsunlar ister misiniz ya da soruyorlar mı?
Soruyorlar.
Soruyorlar.
Bizimki sormuyor.
Evet.
Sizler de
Bizim arkadaşlarımız istiyor ama öğretmen izin vermiyor.
vermiyor. E, ya bazı,
Bizim
Bizim
bazı sebeplerle de izin vermeyebilir gerçekten ama en azından konuşuluyor mu böyle şeyler?
bizde zaten olmuştu. Öğretmen e, kediler için mama almıştı. Onları dağıtmamız için görev vermişti bizlere.
Güzel, çok güzel.
Biz de bir kere gezi yapmıştık. Hayvanları beslemeydi. Yedikule bahçesine gitmiştik. Hayvanları beslemiştik.
Bu ana okuldan planlandı değil mi? Siz bizi götürün demediniz. Okul dedi ki bugün gideceğiz hayvanlarla hep
Biz de Yedikule bahçeye gittik.
Evet.
bahçelere gittik.
Bir keresinde bizde de olmuştu öyle.
Peki yani ne, ne yapmak istersiniz? Öğretmenleriniz dedi ki yarın boş günümüz. Sizinle bir yere gitmek istiyoruz. Ne, neye, nereye gitmek istersiniz ve bunu nasıl söylersiniz öğretmenlerinize?
Ee, ben şeye gitmek isterim, müzeye falan.
Nasıl bir müze mesela? Tarihi eser müzesi mi?
Ee, böyle
Sanat müzesi mi? Teknoloji müzesi mi? Nasıl bir şeyler görmek istersin?
sanat.
Sanat görmek istersin. Miraç'cığım?
Sanat.
Gerçekten sanat. Hepiniz sanatla bu kadar ilgilisiniz, öyle mi? Evet. Yusuf?
Ben şey, benim halam yani eğer notlarım iyi olursa okuldaki arkeoloji müzesine götürecek.
Sanat deyince aklınıza nasıl bir şey geliyor?
Benim görmediğim e, sanat olan şeyleri.
Sanat deyince böyle karışık şeyler yani böyle, evet.
Karışık şeyler.
Mesela böyle içinden geldiği gibi. Yani böyle bir şeyi tasarlayıp değil ya içinden geldiği gibi yapmak.
Sizler de yapıyor musunuz böyle içinizden geldiği gibi resim?
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Güzel.
Biz de yapıyoruz.
Ben yapsam ama çok güzel olmuyor. Genellikle abim yapıyor çok güzel olan.
Aynı resmi hem sen yapsan hem abin yapsa e, yine de böyle düşünür müsün? Ya da büyüklerin böyle değerlendirir mi?
Yok. Yok.
Ben kardeşlerimle bazen e, resim yarışması yapıyoruz. Annemize babamıza gösteriyoruz. Onlar da sev, severse asıyorlar bazen.
Hep hepinizinkini asıyorlar mı yoksa ayırıyorlar mı?
Ayırarak asıyorlar.
Nasılsın Ronya?
Ee, aslında ben ablam o kadar resim ablam yapmıyor ama ben çok seviyorum da o da bazen yapmak isteyince ben de yapıyorum.
Hı hı.
O çok güzel yapıyor. Ben çok güzel yapmıyorum.
Niye öyle diyorsun kendine? Belki sen de onun yaşına geldiğinde güzel yapacaksın. Başka şeyler yapmayı seviyor musun?
Evet.
Mesela?
Ee, arkadaşlarımla oyun oynamayı falan çok seviyorum. Başka aklıma bir şey gelmiyor.
Ne bileyim, annenize evde yemek yaparken yardım etmeyi, bir şeyler küçük küçük e, el işleri yapmayı seviyor musunuz böyle?
Onları çok seviyorum ben.
Seviyorsun. Peki. Zeynep'ciğim sen?
Bazen aklımdan resim yapıyorum. Ablam çok güzel yapıyor. Ben, ben, ben iğrenç yapıyorum. Çok iğrenç.
Niye öyle diyorsunuz? Hepiniz başkasının yaptığını beğeniyorsunuz. Kendi yaptığınızı niye beğenmiyorsunuz?
Ben kendimi beğenmiyorum. İğrenç oluyor.
Neden? Böyle şey olur mu?
Yapamıyorum ben yani.
Biz size böyle kocaman duvar verdiler. Dediler ki bol bol boyanız var. İstediğinizi çizin, yazın, çizin. Ne yazarsınız, ne çizersiniz? Var mı aklınızda öyle böyle bir kocaman bir duvarım olsa buraya, mahalledeki güzel bir duvarı boyasam ne çizerim? Hiç düşündünüz mü?
Ben bir şeyler çizsem bile oyun, böyle top falan ya da başka bir şeyler çizerim. Böyle ba- oyun, işte bebek falan.
Bebek, top. Daha çok oynadığımız şeyler.
Ben de oyuncak bebek, ip atlayan çocuk falan çizerim.
Yani sen ne çizersin?
Ben mahalledeki duvarları şeyle boyuyorum. Keçeli kalemlerle şey, resimler çiziyorum.
Sizler neler çiziyorsunuz?
Ben böyle hiç düşünmüyorum. Aklıma ne gelirse çiziyorum. Ne çıkarsa. Ne çıkarsa çiziyorum. Sonra onu böyle beş altı kere deneyip daha güzel yapmaya çalışıyorum.
Emir sen ne çiziyorsun?
Benimki ilk başta böyle bir şekil çiziyorum. Ondan sonra en çok neye benzetirsem ona benzetmeye çalışıyorum.
Aynı şeyin üzerinde devam ediyor musun? Bir kere çizdiğini tekrar düzelterek veya daha iyisini yaparak devam ediyor musun?
Hı hı. Deniyorum.
Biz arkadaşlarımızla bir gün belirlemiştik. O gün de hepimiz beraber gelip e, mahalledeki duvarlara resim çize, çize, çizeriz. E, mesela güneşli yaz, çiz- yaz ortamları çizeriz. Deniz çizeriz. E, bazı arkadaşlarımın abisi ablası şey dağlar çizer. Onlar da bize yardım eder.
Şimdi sizden önce gelen arkadaşlar dediler ki bazen kardeşlerim geliyor benim ders yapmamı engelliyor.
Ben de kardeşime ödevimi yapmama izin vermiyor.
Şey, o,
Yap, tam yazarken hemen kalemimi çekiyor, kaçıyor.
Onunla oyun oynamanı mı istiyor?
Evet.
Sence Miraç?
bazen ben odaya girerken abim beni sinirlendiriyor.
Niye?
Yani o zaman odada şeyler yapıyor. Resimler çiziyor, ödevlerini yapıyor.
Evet, tatillerde ödevimi bitiriyorum ama benim daha kardeşim küçük olduğu için evet hiç karışamıyor ya. Hiçbir şey yapamıyor. Zaten onun yanında da yapmıyorum. E, Ağzına bir şey koyar diye.
Ha tabii yaklaştırmıyorsun, koruyorsun sen onu.
Evet.
Peki ona bakma görevin var mı?
Var. Ben annem bir yere gidince ben ona bakıyorum.
Annenler bir yere gittiğinde onlara bakıyorsun.
Evet. Markete falan e, gidince ben kardeşime bakıyorum ablamla.
Bakıyorsun.
Ben de bakıyorum kardeşlerime. Bazen annem bir yere gittiği zaman, işi olduğu zaman.
Zor mu küçük kardeşlere bakmak?
Hayır, hiç ağlamıyor benimki.
Kolay.
Anne, ben diyorum Esma, kardeşime bakayım. Annem diyor sen daha küçüksün ablam baksın diyor. İzin vermiyor bakayım.
Sizler yanında olduğunuzda küçük kardeşleriniz güvende ve rahat oluyor mu? Öyle hissediyor musun?
Ben kardeşlerimi koruyorum her zaman. Ben birisi şey karıştığı zaman ona güzellikle söylüyorum.
İki büyüğüm, iki küçüğüm var. Sizde nasıl oluyor? Sen hem ablasın hem kardeşsin o zaman.
Evet. Ben ödev yaparken veya kitap okurken kardeşim böyle bana böyle kalemler atıyor, böyle sigara kafama atıyor. Diyor ki gel oyun oyna benimle diyor. Ben diyorum bir ödevimi yapıyorum ama illa beni illa ki böyle çekiyor, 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 kaldırtıyor bir şekilde.
Bazen kardeşim resim çizerken benimle oyna diyor. Ben de kırmadan onu oynamaya gidiyorum.
Kırmadan oynamaya gidiyorsun.
Evet.
Senin büyüğün var, değil mi?
Benim abim var.
Abin var. Peki sen de küçükken abine böyle benimle oyna diye gider miydin? Hatırlıyor musun?
Normalde de gidiyorum zaten.
Hala gidiyor.
Abim e, bazen ödevi olunca ben de başka bir şey yapıyorum mesela. E, abim ödevini yapıyor, benim de ödevim falan kaldıysa onları yapıyorum.
Abin olmasıyla mesela ablan olması arasında senin için bir fark olur muydu?
Yok.
Olmaz. Ki ablanla ilişkin nasıl?
İyi. Bazen kötü, bazen de iyi.
Neden kötü?
Ee, böyle e, ben ona tabletini vermeyince bana çok kızıyor.
Ben ve kız kardeşimi erkek kardeşime paylaşıyorum. Erkek kardeşim bazen paylaşmak istemiyor.
Sokağınızda, mahallenizde ne olsa mutlu olursunuz, memnun olursunuz?
E, mesela bahçe olsa ben çok mutlu olurum.
Bahçe, çiçekli bahçe mi, böyle oyun parkı gibi bir şey mi?
Aha, evet. E, hem oyun parkı hem de çiçekli falan olsa çok severim.
Ben bizim ev, evin yanında park olmasını isterdim.
Herkes parkı seviyor.
Ben tek başıma gidebiliyorum. Annem izin veriyor, yakın biraz ama çok küçük. Bir, evet, park çok küçük. Bir de tek başıma gidince mesela eğlenmiyorum.
Eğlenmiyor.
Evet, bir ablam veya kardeşim benimle gelse daha çok eğleniyorum.
Ben bazen parka gidiyorum. Annem izin verirse kendi başıma ve arkadaşlarımla gidiyoruz. Bazen vermediği zaman benim arkadaşlarımı bizim eve çağırıyor. Beraber origami yapıyoruz.
Ya-
Camdan baktı, seni görebiliyor. Yine de anneniz yanınızda birisi olsun
Benim annem izin
O zaman
ister değil mi?
verir.
e, a- o zaman bana annem izin verir ama yakınlarımızda yani annemin
Yok.
Benim annem arkadaşımla gitmeme izin verir.
penceresin pencereden falan baktığında görebileceği bir park olmadığı için.
Görebileceği bir park. Doğal olarak yanında birisi olsun istiyor. Sen ya?
Benim annem ya arkadaşımla ya ablamla gitmeme sadece izin verir.
En doğrusu.
Başka izin vermez.
Aynı yerde beraber oynuyorsunuz. Parklara birlikte gidiyorsunuz. Kız çocuklarla erkek çocuklar arasında fark görüyor musunuz? Oynadığınız oyunlardan.
Yok.
Hayır.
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 Benim annem erkeklerle oynamama kızıyor.
Kızıyor.
Benimki de kızıyor.
Zaten ben de hiç e, oynamak istemem yani.
Neden?
Ben tek kızlarla oynuyorum.
Merak etmiyor musun nasıl oynuyorlar, değişik bir şeyler oynuyorlar mı diye?
Merak etmiyorum.
Benim annem kızmıyor ama ben oynamam.
Sen neden oynamazsın?
Böyle başka bir yerlere gidiyor. Top oynuyorlar. Biz başka bir oyun oynuyoruz. O yüzden.
Oynadığınız oyunlar farklı olduğu için
Evet.
Benim erkek kardeşimle biz oyun oynuyoruz.
oynamıyorsun.
Ben kabul ediyorum, bazen erkek arkadaş, erkek kardeşim kabul etmiyor.
Kızlarla oynamayı kabul etmiyor.
Hayır. Şey, bizim evde kız kardeşimiz var.
Evet.
Ben, ben bazen ben, ben izin veriyorum ama erkek kardeşim izin vermiyor.
Fark yok. Oyun oynadığın zaman kız çocuk, oğlan çocuk fark etmiyor değil mi?
Parka gittiğimizde ben sadece erkek çocuklarla oynuyorum.
Parkta sadece erkek çocuklar mı oynuyor? Oğlan çocuklar mı var? Kızlar yok mu?
Ben kızlarla hem biz tüm mahalleyle oynuyoruz.
Erkekler de var.
Yani kız erkek hep beraber oynuyoruz.
Evet. Yani kaydırakta, salıncakta falan hep beraber.
Yakar top, yakar top oynuyoruz, toplu oynuyoruz. Ebelemece oynuyoruz. Yerden yüksek, saklambaç.
Evet, önce oynuyor. Aslı sıkıldı.
E, oynamak istesem de abimler benimle çok oynamıyor. Abim kuze, e, a, a- abim kuzeniyle oynuyor. Ben de e, küçük kuzenimle oynuyorum.
Peki onlar mesela Lego oynasa, inşaat yapsalar falan oynar mısınız onlarla birlikte?
Hı hı. Ben oynarım çünkü abim çok güzel şeyler yapıyor Legolarla da.
Süper. Siz?
Ben de oynarım.
Sen de oynar mısın?
Oynarım.
Biz de ailecek e, Jenga oynarız.
Jenga oynarsın. Güzel.
Biz de zaten e, bazenleri e, oynuyorduk annemle ama babam genellikle işte olduğu için çok oynamıyordu bizle.
Büyükler de oynuyor zaman zaman. Pekala. İnşallah çok başarılı olursunuz. Çok mutlu olursunuz ve keyif alırsınız. Ben çok teşekkür ediyorum bize konuk olduğunuz için.